Merhaba arkadaşlar, birlikte Deniz'le video çekiyoruz.
Arkadaşlar. Bugün videomuzda PlayStation oynuyoruz.
PC5 ile, yani PlayStation 5 ile tank, Deniz'in bir tane tank oyunu varmış. Onu oynuyoruz. Dı dı.
Dim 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 dim. <laughs>
Evet, kollar. Ama tek kişilik olduğu için başladı. Hadi bakalım. Japonya'nın tankını seçtik. Biz nasıl bir yerde geldik?
Bak 3 tank. 2 üçlü tank.
S. Kanka biz bu nasıl bir tank?
Zamanları Evet, dünyanın en güçlü tankıdır işte.
En kötü tankı.
Baksana çatı yıktı.
Aferin.
Biz nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz ya.
Ters mi gidiyor?
Neyse ben A bölgesine gideyim.
A bölgesi bak, tehlikeli mi değil mi?
Tehlikeli değil. Baksana kaç kişi gidiyor.
İnsanlar oraya para veriyor. Niye yıkıyorsun? Ama
Terk edilmiş şehir değil mi?
bilmiyorum ki.
Terk edilmiş şehir tabii. Savaş şehri.
Savaş yeri.
Savaş!
Evet, bugün bir de maç var değil mi Deniz?
Evet.
Young Boys'a karşı Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Galatasaray'a karşı Young Boys maçını TRT1'de saat 22'de yayınlayacaklar değil mi?
Ha!
Evet.
Buraya ne oldu?
<laughs>
Patladığım yerin üstünden geçtim.
Deniz, bu nasıl bir tank sorması ayıptı?
Evet baksana. Önü arkaya dönmüş gördüğün gibi.
Arkada niye uç var?
Belki arkadan da alarlar.
Evet, biraz saçma ama. Her neyse, devam.
Yok artık bunlar neyi alıyor? Yok artık.
Bizim takım şu an yeniliyor.
Aa!
Gördüğüm.
O kadar doldu gidiyor oraya. Nasıl?
Baksana maviler şu an bayağı düşüş yaşıyor. Kırmızılar şu an
Oyun hoparlörünü açayım mı?
nasıl açılıyor?
3, 2, 1 açtım. Fü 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 dedim.
Çok iyisin. Sana ne oldu lan?
Yo ben ateş ettim burada düşmana bir. Cidden düşman var.
Nerede?
İsmi gözüküyordu.
Gerçek.
Gerçek.
Şu an tehlikeli bir ormandayız.
Burası orman değil, burası Japon köyü, Japon.
Evet, Japon köyündeyiz ve Japonlara karşı kim?
Japonya.
Evet, Japonya'ya karşı Japonya maçı. Saat 00.07'de ve sonra da 00007'de, sonra 007'de savaş olacak.
Yanımda oldu geliyor sanki ya. Haritaya bakarsak yanımda birden fazla adam var. Bak şurada.
O bizden.
Evet. Ağaca tekme atayım mı?
At.
Ama ilk şurayı yıkalım. Yıkayım mı?
Uçak geçti üzerimizden. Aa, taş yerle bir etti.
Gel buraya ağaç. Ağaç.
Aa, şurada yangın var. Aa, iki tane tank yok olmuş.
Aa, oradaki yanmanın sebebi ne söyleyeyim mi?
Ne?
Tank patlamış.
İkimizin bir bizim.
Aa, nereye ateş ediyorsunuz? Bana da söyleyin ben de.
<laughs>
Yoksa sana ateş ederim. Baksana ya, PlayStation'ı çöpe atmışlar. Kedi PlayStation.
Evet, 100.000 TL. Alınmazsa en güçlü. Aa!
Aa,
Karşımızdan biri geçti. Ha, bizdenmiş.
A bölgesini çaldık. A bölgesi bizim.
Ama şu an yenilen biziz. O yüzden kötü.
Yo, yenilen biz değiliz.
Üste bak maviye.
Yok, ben de onlara nükleer atayım.
At.
Ama nasıl atacağımı bilmiyorum. Bir YouTuber nükleer atmıştı. O da kim?
Kim?
Samet Karataş. Nasıl attıysa nükleeri.
O adamın tankı güzel değil mi yanımızdan geçen?
Evet. Ama o karizma. O karizma yok.
Karizma.
Şaka şaka. O karizma modu açmış.
Bu yıl sence kim şampiyon?
Ne maçı?
Bu sene kim şampiyon olacak?
Cimbom bom.
Ama şöyle bir şey daha var. Siz
Cimbom bom olanlar like atıp abone olsun.
Fenerbahçe'de olanlar yorum yazsın. Beşiktaş'ta olanlarsa like atsın.
Aa.
Ne oldu? Dur dur dur. Dur, kim ateş etmiş? Adam. Adam.
Aa.
Uf, çok
Yok artık. Nasıl oldu?
Ne basayım? Bu mu?
Kare.
Tamam, kare.
Birazdan başlar. Şimdi de
Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe şampiyon bu sene. Evde ama Jose Mourinho biraz mantıksız şeyler yaptı ama.
Dobo veri bo be di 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 di. Neyse boş ver.
Ne diyorsun?
Şarkı söylüyorum.
Öyle şarkı mı var?
Bu neden yavaş gidiyor?
Çünkü hızlandırmadım.
Hızlandırmalısın.
İleriye doğru bas kaza. Dairede. Double gidip bu.
Evet, benim tank sürüşüm Deniz'inkinden o kadar daha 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 kötü ki.
Ya sen ne zamandır ölmedin, ben öldüm.
Ay ben A nokta nereye gidiyorsam.
O rotada geç, B rotası.
Ah, ne oldu? Dur.
Yangın, yangın, yangın.
Dur, kim vurmuş?
X, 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 X. Birazdan söner yangın.
Ha. Ne oldu bize?
Yangın yandı.
Hala çalışıyor değil mi bizim?
Çalışıyor ama tamir oluyor.
Ha.
Tamam.
Orada ne oldu? Herhalde çok ısı verdik.
Yok. Ondan değil.
Neyden?
Biri bize ateş etti.
O zaman aa evet.
Ve
Git. X'e basıyor mu tutayım?
X.
Aa, yanlarda adam var gibi.
Ben bir izleyicilere odamı göstereyim mi?
Aa, şurada biri var. Göster. Sen istediğin kişi.
İşte benim odam. İkinci telefonum. Bir tane uçağım. Neyse boş ver. Dolabım.
Heh.
Dın dın.
Deniz X'e basılı tutunca çıktım.
Çıkabilirsin tabii.
Aa, yan giden.
İşte bu da benim yatağım. Bakın görmüş olduğunuz bu da konsol. Bu da onun yönetim şey içine giriyoruz. Televizyondan kullanılıyor ama.
Ah, bozuldu. Ha, bizimkinin de bozulmuş. Adamınki.
Ha.
Kötü görürseniz. Aa, uçak var kay. Aa, aa.
Uçak nasıl patladı? Oo, rakip uçağı öldürmüş bizimki.
Aa. Oo, hayır. Ne oluyor?
Ne?
Yok yok, bu da tehlikeli, tehlikeli.
Aa, uçak bir tane bomba düşmüş aşağı.
Benim kaçmam lazım hızlıca. Yoksa bu uçakların içinde yok olacağız.
Aa, bak uçak.
Oh.
Ya biz ne zaman uçak olacağız değil mi?
Evet ya, sıkıcı ya.
Aa, ben sadece çöl bölgesinde hep oluyorum.
Şurada uçak var.
Aa, mi. Aa, birisi.
Ah, şurada bir şey var. Şurada birisinin adını gösterdi. Dur, burada birisi olabilir. Yok, tamam. Hareket edebilirim.
Daha da git. Daha çık.
Daha mı çıkayım? Buna.
Evet, ona çık. Bombaların üstünden çıkıyorsun bir de. Ne?
Basılı. Ah.
Aa, hasarımız. Hasarımız çok az.
Aa, ne oldu?
Bakalım kim ateş etmiş. Bakalım.
Oo.
Bakalım kim ateş etmiş. Bakmadık da.
Ha? He, görev diye maç bitmiş.
He.
Sen maça gir, istediğine gir, uçağa da girebilirsin.
Tamam. Hangisi?
Uçağa da girebilirsin, istediğine gir. Evet, sıra böyle. Hangi bence gemi olacaksan Almanya'yı seç.
Hava acele mücadele oynayacağım. Acele mücadele çok zor. Kimse oynayamıyor. Kimse oynayamıyor.
Neden?
Ben bekle. Ben şu anda canlandım.
Deniz, Galatasaray'daki en sevdiğin oyuncu ne?
İyi kaldı.
Benimki kim sen biliyor musun?
Barış da olabilir.
Ha, Barış Alper mi? Euro 2024'te iyi performans gösteremedi ama gerçekte iyi.
Evet ama Türkiye'de. Türkiye takım.
Milli takımında. Ha bir de şey var, Hollanda'ya karşı maçımızda bir penaltı vardı.
Türkiye.
Hani ikinci gol vardı ya.
Ah. Evet.
Hollanda bize attı ya hani ikinci golü. O golde Melih'e faul yapılmış. Böyle biri gelmiş çelme takmış ona. Ya, tabii FIFA Türkiye'yi sevmediği için o yüzden bu karara tabii ki de hayır demiş.
Aa.
Yoksa Türkiye'yi
Aa. Arkadaşlar bugün en kötü uçuş dersim. Görmüş olduğunuz gibi.
Deniz, yoksa Türkiye'yi sevseydi biz şu an finale belki çıkmış olabilirdik. Ben İngiltere ne oluyor?
Biri bana yardım etsin. Bunlar
Şu an hiçbir şey.
uçak kontrolsüz.
Şu bölgelere gitsen, şu kırmızı olan.
Uçak savar mı?
Hadi şu kırmızı yerlere gitsene. Orada tanklar, minnak tanklar var.
Uçak savar var.
Ona git.
Demem çünkü o beni mahveder. Her bastığım zaman
Tamam, ben gideceğim ama. <laughs>
ya uçak savara gitme. Ben ona dalmaya çalışıyorum. İkide bir aşağı düşüyorum.
Uuu, şu an bayağı iyiyiz. Evet, şu an yenen biziz.
Aa, mermim bitti. Bunlar gününü görecek. Ben bunların gününü nasıl göreceğini biliyorum. Onlara tabii... Aa, adam ateş ediyor.
Ay, şu an hiçbirimize hasar yok.
Oo! Bir uçağı düşürmeye başladık.
Hadi düşmesini izleyeceğiz.
Oo, baksana nasıl düşüyor uçak.
Düşmedi.
İki tane düştü.
Deniz hatırlıyor musun ben tankla oynarken adamın uçak düşüşü daha ta dibinden geçişi.
Oo evet.
O arkamı...
Oo! Ben iyi bir uçak sürücüsüyüm.
<laughs> Herkes seni kovalıyor. Oo, şu an deli gibi hasar aldık.
Oo, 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 oo.
Hadi.
Oo, çok kötü.
Deniz, yerde tank görürsen at bombayı mı atacaksın? Hayır.
Aa, yardım edin, uçak düştü.
Oo yok yok, kaza geçireceğiz. Aa! Adam önümüzden geçti.
Uçağı düzeltmemiz gerek çünkü uçak düşüyor. Hayır. Hayır. Acil iş yapamadık ya. Bu nasıl?
Ah.
Aa. <laughs>
Alabilirsin.
Bize çarptığından düştü.
Kareye mi basayım?
Evet. Neden düştüğünü söyleyeyim mi sana?
Neden?
Bize çarptığı için.
Hayır, ben bu uçağı seçtim.
<laughs> Neyse boş ver ya.
En utanç günümde olabilir. Hayır bak, bunda oynayacağım.
Uçak da aşağı indirmeye çalış bir. Hayır, bu ekranla değil. Hayır, yukarıya çık.
Dur dur.
Yukarı yukarı yukarı. Şula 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 pilav. Pilav. Pilav ister misin? Pilav ister misin?
Olur.
Ha.
Ben şu an bir uçağı takip ediyorum.
Ay dişime.
Şu an her mermimi boşa attım. Oo.
Nereye gidiyorsun, uzaya mı? Oo, uzaya.
Aa, inişimiz yapılıyor. Oya basayım. Kazandık mı?
Başarılamadı. Video biter.